Yarbayım, siz öğreneceklerinizi öğrenmişsiniz. Basacak yerleri basmışsınız. Başka bir şey kaldı mı size anlatacak? Yok. Benim de birkaç soracağım şey var. Öğrenip size yollarım Güray'ı. Kalk lan, yürü!
Ne soracaksanız burada sorun.
Yarbayım, bu adam artist. Kamerayı koymuşsunuz önüne, rol yapıyor. Verin bana, anladığı dilde konuşayım ki İskender'i bir hatırlasın.
Polat Alemdar. Burası resmi bir kurum. Buradan bırakın sorgulamak için adam almayı, geri getirmek için bir tane toplu iğne vermem.
Kenan, böyle konuşturamayacağız bu adamı.
Bundan fazla söyleyeceği bir şey yok.
Ben bundan fazla bir şey beklemiyorum ki. Bana tek şey lazım. İskender'in yeri. Ben de nasıl söyleteceğimi biliyorum. Ama burada değil.
Üzgünüm. Ne soracaksanız burada soracaksınız.
Kenan, sen bunları söyledikten sonra adam İskender'in yerini söyler mi?
Ben burada size bir jest yapıyorum. Siz beni mi itham ediyorsunuz? Biri sorguya sizi aldığımı duysa hayatım kararır. Ne soracaksanız sorun ve gidin.
Bu kameradan izleyecekler değil mi sorguyu?
Evet.
Bu adam kırk küsur gün boyunca tutulduğum yerde İskender'in yanındaydı. Yaptığı bütün operasyonların başındaydı. Ve bu adam şimdi ben İskender'i tanımıyorum diyor. Şimdi ya bana İskender'in yerini söyleyeceksin ya senin kafanı koparacağım.
Koparsana. Hadi kopar da göreyim seni. Daha odadan dışarı çıkaramıyorsun. Kopardın. <laughs> Kopardın ama gülmekten kopardın.
Ne yaptığını zannediyorsun?
Kafasını koparacağımı söylemiştim. Hadi o inanmadı. Siz de mi inanmadınız?